Gillette'in sunduğu derbi özel maç önünden herkese merhaba. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi artık yaklaşıyor ve biz de bu derbiyi konuşmak üzere taktik tahtasının başındayız. Fakat öncesinde duyurumuzu yapalım. Bildiğiniz üzere Gillette'in her yıl düzenlediği spor ödülleri var ve bu yılda sporun birleştirici ve iyileştirici gücüne inanarak 1954 yılından günümüze kadar uzanan ve 8 yıldır Gillette işbirliğiyle gerçekleşen dünyanın en prestijli spor ödül töreni Gillette Milliyet Yılın Sporcusu Ödülleri'nde büyük oylama devam ediyor. Şubat ayında 11 ilimizi etkileyen büyük afet sonrası yaraları sarma ve ihtiyaçları gidermek adına P&G Türkiye sporun birleştirici gücüyle Gillette Milliyet Yılın Sporcusu Ödülleri'nde yeni bir sayfa açıyor. 2022 yılında başarılarıyla öne çıkan spor insanlarının ve takımlarının belirleneceği büyük rekabette bu sene kullanılan oylar ülkemizde meydana gelen afetten etkilenen bölgedeki çocukların spor gelişimi için toplanacak. Spora ve sporcuya desteğini her geçen gün arttırarak sürdüren P&G'nin lider erkek bakım markası Gillette ve Milliyet'in işbirliğiyle hayata geçen Türkiye'nin en uzun soluklu bu ödül töreninde şu ana kadar 240 bin çocuğun spora ulaşmasına destek olundu. 69.sü düzenlenecek bu ödül töreninde de toplanan oylar afet bölgesindeki yaraları sarmak amacıyla on binlerce çocuğu spora ulaşmasına olanak sağlayacak. Bölgedeki çocuklara spor malzemesi olarak dönüşecek bu yarışmaya sizler de katılabilir. Aşağıya bırakacağımız linke tıklayarak da 7 kategorideki adaylara oy verebilirsiniz. Ben de spor ödülleri içerisinde bulunan yılın takımı oylamasında oyumu veriyor olacağım. Adaylardan Anadolu Efes Erkek Basketbol Takımı, Vakıfbank Kadın Voleybol Takımı, Trabzonspor Futbol Takımı, Kadın Güreş Milli Takımımız, Artistik Jimnastik Erkek Milli Takımımız, A Milli Erkek Voleybol Takımımız var. Benim tercihim de bu oylamada Vakıfbank Kadın Voleybol Takımı olacak. Çünkü hakikaten çok sansasyonel bir performans gösterdiler ve tüm kupaları süpürdüler. O yüzden oyum Vakıfbank'a gidiyor olacak diyelim ve bu kısmı kapatarak saha içine Fenerbahçe Beşiktaş mücadelesine geçelim. Sezonu çok formda devam ettiren iki takımın mücadelesi ve puan anlamında ve üst sıralardaki rekabet anlamında hakikaten çok çok önemli bir mücadele. Fenerbahçe Beşiktaş arasında oynanacak bu derbi mücadelesinde tabii ki sizlerin de tahmin edebileceği üzere Halil Umut Meler yönetiyor olacak. Zaten derbilerin %70'inde değerli hocamız yönetiyor. İki takım içerisinde saha içinde gerçekten iyi detaylar var ve yavaştan ilk 11 tercihleriyle de başlayalım isterseniz. Şimdi konuk ekip Beşiktaş'tan başlamak gerekirse kalede Mert Günok'u bekliyorum. Stoper ikilisi Beşiktaş'ın en zor tercih edilebilen noktası. Çünkü Omar Colley, Romain Saiss Tayyip, bunların hepsi forma şansı bulabilir ve ufakta sakatlıklar söz konusuydu ama muhtemelen Tayyip ve Koli ikilisini stoperde göreceğiz. Sol tarafta tabii ki Masuaku, sağ tarafta Onur Bulut. Rosier'in de bir sakatlığı vardı ama oynamaya müsait olsa da ben Onur Bulut'un tercih edileceğini düşünüyorum. Amir Hadziahmetovic 6 numara olarak, Salih Uçan ve Gedson Fernandes merkez ikilisi. Sol tarafta Cenk Tosun, sağ tarafta Rachid Ghezzal ve ileri hatta tabii ki Aboubakar forma şansı bulacaktır. Fenerbahçe'de ise ihtimaller biraz daha fazla çünkü biliyorsunuz ki zorluk seviyesi yüksek maçlarda üçlü tercih edilirken genelde Fenerbahçe dörtlü oyunu tercih ediyor ama biz tercihimizi üçlü oynamasından yana kullanıyoruz. Sezonun geri kalan kısmına baktığımız zaman burada nasıl tercihler olabilir? Kalede tabii ki Altay başlayacaktır. Savunmada Serdar Aziz, Samet Akaydın ve Attila Szalai üçlüsü. Atilla da cezasını tamamladı. Sağ tarafta Bright Osayi Samuel, sol tarafta Ferdi Kadıoğlu ki Lincoln Henrique Oosterwolde'nin sakatlığında Ferdi tekrardan sol kenara, sol kanat beke geçecektir. Merkez ikilisi yine tahmin edilmesi zor ama muhtemelen Willian Arao ve Crespo'yu bu maçta görebiliriz. Sol tarafta Rossi, önde Enner Valencia ve sağ tarafta da İrfan Can Kahveci'nin oynayacağını düşünüyoruz. Tabii bana sorarsanız İrfan Can Kahveci ve Crespo'nun yerine bu maçta Arda Güler ve Miha Zajc'ın tercih edilmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe eğer dörtlü oynarsa da bu senaryoda Serdar Aziz'in formasını merkezde bir oyuncuya teslim edip Fenerbahçe'nin dörtlü bir şekilde yine aynı dizileceğini fakat merkeze takviye olarak da burada bir İsmail tercihinin gelebileceğini düşünüyorum farklı olarak. Üçlü oynarsa Arao, dörtlü oynarsa İsmail Zajc olup forvet ikilisi Enner Valencia ve Joao Pedro ya da Serdar Dursun olabilir. Şimdi Beşiktaş oyunu olabildiğince genişletmeye çalışan ve beklerini hücuma katmaya çalışan bir ekip görüntüsü sergiliyor. Çünkü Beşiktaş'ın oynamaya çalıştığı geçiş oyununda Masuaku ve Onur Bulut'un dribling becerileri ve topla hızlı çıkışları Beşiktaş için çok çok etkili. Bu yüzden genişleyen oyunda diğer takım arkadaşlarının da bu iki oyuncunun çıkması belirli alanları kullanmalarında fayda sağlıyor. Onur Bulut ve Masuaku çıktığında Aboubakar biraz daha ortaya gelerek Cenk Tosun ve Rachid Ghezzal'ın ortaya girmesiyle Beşiktaş merkezde kalabalık bir yapıya sahip ve olabildiğince de kenarlarda üçgenleri kurarak hücum etmeye çalışan bir takım. Özellikle oynadığı zaman Salih Uçan, Rachid Ghezzal ve Onur Bulut üçlüsü oyun kurulumunda rakiplerin sol kenarına ciddi bir problem yaratıyor. Masuaku genelde toplu oynamayı biraz daha sevmesine rağmen burada set oyun olarak baktığımızda Beşiktaş'ın sol taraftan çok fazla gelmediğini görüyoruz. Çünkü Cenk Tosun genelde bu alanı boşaltarak Aboubakar'a yardıma gidip forveti çiftleyen oyuncu oluyor ki Masuaku ligin en çok orta açan oyuncularından bir tanesi. Genelde Masuaku ön tarafa çıktığında topla dribling yapmasından ziyade çok fazla orta açtığını görüyoruz ki Şenol Güneş'in de her takımında olası kullandığı oyun planlarından da bir tanesi. Eğer Fenerbahçe bu maça üçlü çıkarsa burada oynayacak oyuncunun Vincent Aboubakar'la olan eşleşmesi Beşiktaş'ın hücumlarında çok belirleyici bir faktör olacak. Çünkü Fenerbahçe üçlü oynadığında ve rakiplerin forvet oyuncuları santrafor tarzı ağır oyunculardan ziyade daha çabuk ve alanlara koşuları daha çok atmayı seven oyuncular olduğunda çok ciddi sıkıntılar yaratıyor ki aklıma ilk gelen de 4 gol yenilen ve 5-4 biten Karagümrük mücadelesinde Fabio Borini'nin Fenerbahçe savunmasına o gün dörtlü çıkmıştı ama Gustavo Henrique ile eşleştiği için hareketliliği ciddi sıkıntı yaratmıştı. Aboubakar eşleşmesinde de aynı şey geçerli. Üçlü ya da dörtlü kim çıkarsa çıksın Fenerbahçe stoperlerinde Aboubakar'ın hareketliliği ve ortaya gelerek toplu oyuna ve pas istasyonu olduğu her senaryoda Beşiktaş'ın koşu atmayı seven Gedson, koşu atmayı seven bek oyuncuları ve Cenk Tosun'un savunma arkasına attığı koşularda o alanları kullanmaları çok ciddi zafiyet yaratıyor ki Beşiktaş bunu hakikaten çok çok iyi uygulayan bir ekip. Fakat Fenerbahçe tarafından düşündüğümüzde de özellikle Masuaku ve Onur'un bu kadar çok ileriyi kullanması tabii ki arkadaki bölgeleri de fazlasıyla boş bırakmasına sebebiyet veriyor ki Fenerbahçe'de bu alanları beklerine de baktığımızda, kanatlarına da baktığımızda kullanmayı seven fazlasıyla oyuncu var. Ferdi Kadıoğlu sağda da solda da oynasa da bu alanların hepsine gidebilen bir oyuncu. Bright Osayi Samuel biraz çekingen olsa da bindirmeleriyle kullandığı zaman çok ciddi tehlikeler yaratan bir oyuncu ve bizim her fırsatta söylediğimiz Diego Rossi seviyesi taraftarlarca tartışılmış olsa da koşularıyla rakip savunmayı dağıtma rolü verildiğinde, yani kısacası ortalığı karıştırması istendiğinde çok ciddi savunmaya rahatsızlıklar veren bir oyuncu. Tabi burada çok kritik bir eşleşme de var ama bunu maçın kritik eşleşmesi olarak seçmiyoruz. Normal olarak söylüyorum. Valencia ve Omar Colley eşleşmesi. Burada Valencia'nın Colley'i maç boyunca zorlayacağını düşünüyorum. Çünkü ben sakar ve pozisyon almasında ciddi sorunu olan bir stoper olduğunu düşünüyorum Colley'nin. Bu anlamda Valencia ve Colley eşleşmesi çok çok önemli. Az önce merkez tercihlerinden bahsetmiştik. Bence bu maçta en zor tercih İsmail mi Arao mu olacak? Çünkü Gedson Fernandes gibi çok hareketli, oyunun her anında dinamik bir orta saha oyuncusunun eşleşmesini ben olsam İsmail Yüksek'le yapardım. Reaksiyon seviyesi Arao'ya göre daha yüksek bir ismi Gedson'la eşleştirip merkezdeki üstünlüğü bir şekilde almaya çalışırdım. Beşiktaş'ta da bence bu maçta Salih Uçan, Gedson ve Amir Hadziahmetovic'in toplu oyunda Fenerbahçe merkezine yaratacağı sıkıntılar Beşiktaş'ın Aboubakar'dan sonraki en önemli tercihleri olacaktır diye düşünüyorum. En zor tercih olarak bahsettiğimiz Arao mu İsmail mi tercihinin de şöyle bir sebebi var. Ben bu maçın kritik eşleşmesini Gedson ve Fenerbahçe merkezinde tercih edilecek oyuncular olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz biraz daha üzerine basmakta fayda var. Çünkü Gedson toplu ya da topsuz inanılmaz çabuk ve aktif bir oyuncu. Beşiktaş'ın da rakip takım baskılarını dağıtmada Gedson'un çabukluğuna çok ciddi ihtiyaç duyuyor ve her türlü tehdidiyle de hücumları sıkıştığı anlarda hızıyla rahatlattığını çok net bir şekilde görüyoruz. Gedson'un karşısına da Willian Arao'yu koyduğunuzda Arao'nun bazı zamanlama sıkıntılarından ve hamleleri İsmail'e göre bir tık daha geç yapmasından ötürü Gedson çok ciddi bir tehdit oluşturabilir burada. Fakat İsmail Yüksek oynadığında hem sekenleri toplama noktasında hem Gedson'u karşılarken hem de sahipsiz topları kazanmada Gedson'a göre reaksiyon vermesi en yakın oyuncu bana kalırsa Fenerbahçe merkezinde Crespo'dan da, Zajc'tan da, Arao'dan da, Mert Hakan'dan da fazla İsmail Yüksek olacak. Bu maçtaki bir diğer nokta İrfan Can Kahveci olacak. Çünkü Masuaku ile eşleşen oyuncunun oyuncu profili olabildiğince sprinter ve koşu atmayı seven bir oyuncu olmalı. Ya da bu boş alanları Toplu ya da topsuz oyunda kullanmayı bilen bir oyuncu olmalı. Kimden bahsediyoruz? Tabii ki Arda Güler'den. Olmadığı takdirde de Emre Mor'dan bahsediyoruz. Bu yüzden İrfan Can tercihinin Masuaku'nun zaaflarını kullanmada çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Eğer Fenerbahçe bir de zaten üçlü oynarsa ileri hatta İrfan Can'ın hareketsizliği Fenerbahçe'nin hücum opsiyonlarında çok ciddi zafiyetler yaratabiliyor. Bu anlamda tercihler çok kritik olacaktır. Tabii bu maçın X faktörü sahaya baktığımızda Beşiktaş cephesinden geliyor ve Aboubakar olarak geliyor. Büyük maçları da seven ve son dönemde de çok formda olan bir oyuncu. Son 3 maçta 3 gol 1 asistle oynuyor. Arkadaşlarına duvar olabilmesi, driplingle adam eksiltebilmesi, ceza sahası içerisinde yakaladığında çoğu zaman sergilediği bitiriciliği Aboubakar'ın Beşiktaş için en önemli opsiyon ve bu derbinin de X faktörü olacak oyuncu olarak gözüyle bakıyoruz. Son olarak da burada duran toplara değinmeden edemeyiz. Çünkü iki takımda da ciddi duran top tehditleri var. XG olarak baktığımızda Fenerbahçe'nin rakiplerine en az fırsat veren takım olduğunu görüyoruz. Ama Tayyip oynadığında özellikle Tayyip'in çok ciddi bir hava hakimiyeti ve kornerlerde ciddi bir tehdidi var. Keza Cenk Tosun için de aynı şey geçerli. Kornerlerde fazlasıyla gol şansı bulabilen bir oyuncu ve Beşiktaş'ın hakikaten duran top kullanan çok kaliteli oyuncuları var. Salih Uçan, Masuaku bunlardan ikisi. Fenerbahçe tarafında da Samet Akaydın burada çok ciddi bir tehdit. Editör arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda bu maçta bir stoperin kornerden ya da duran toplardan gol atabileceği ve maçın kilidini öyle çözebileceğine yönelik düşüncelerimiz var. Fenerbahçe duran top setleriyle ön plana çıkan bir ekip, son dönemde skor bulamasa da Beşiktaş'ta havadan ciddi hakimiyeti olan özellikle iki tane oyuncusu varken Fenerbahçe'ye sıkıntı yaratabilir diye düşünüyoruz. Diyelim ve burada artık yavaş yavaş maç analizinin de sonuna gelelim. İki takıma da başarılar diliyoruz. Umarım oyun kalitesi çok yüksek bir mücadele olur. Çünkü ilk Beşiktaş ve Fenerbahçe maçı gerçekten futbol anlamında bize hiçbir şey göstermemişti. Çok kötü bir mücadele olmuştu. Ligin en az kalelerine şut çektiren iki takımı, sıralamada üst üste olan iki takım, biraz daha kontrollü bir derbi olabilir mi diye de düşünmeden edemiyoruz ama umarım futbol kalitesinin çok yüksek olduğu bir mücadele olur. Sizlere de iyi seyirler dileyerek videoyu kapatıyorum. Derbi ile alakalı skor tahminleriniz varsa ve sizin de oyun odaklı yorumlarınız varsa lütfen aşağıya da bırakmayı unutmayın ve Sports Digitale YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın.